Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Benim Hocam yayınlarından çıkmış olan video ders notları kitabının çözümlerini yapacağız. Bakın bu kitapta sıfırdan konu anlatımlarını alacağız ve kazanım soruları, kazanım testleri ve daha sonra da yeni nesil sorularla dediğim gibi sıfırdan başlayıp sonuna kadar konu anlatımlarıyla bunları destekleyeceğiz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi bu derste sizle beraber en temelden alacağımız konu, ilk, ilk konumuz ne? Basamak ve bölük kavramı, yani sayıların okunuşlarından önceki bölümü göreceğiz sizinle. Aslında burada bir nevi okunuşlarını da göstereceğiz. Basamak nedir, bölük nedir? Gelin beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar biz sayıları böyle yan yana yazdığımızda mesela burada bize dört yüz doksan sekiz, üç yüz yirmi beş, yüz elli beş sayıları verilmiş. Bu sayıların e, yan yana yazıldığında aralarına nokta koyacağız, bölükleri ayıracağız. Daha sonra okunuşlarını buna göre yapacağız. Peki sıralamamız ne şekilde? Bakın ilk etapta birler basamağıyla başlıyoruz. Onlar ve yüzler basamağı. Buradaki sıralama neyse bölükler, bölük birler bölüğünden on, on, binler bölüğüne geldiğinde de değişmiyor. Yine aynı şekilde bu sefer birler binler oluyor. Bakın onlar basamağıydı, on binler basamağı oluyor. Yüzler basamağıydı, yüz binler oluyor. Yani bulunduğu bölüğe göre sonuna bir ek daha alıyor diyebilirsiniz. Ve son olarak da milyonlar basamağına baktığımızda, milyonlar bölüğüne baktığımızda milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı ve yüz milyonlar basamağı şeklinde devam ediyor. Basamak ve bölük dedikten sonra bu sayıların rakamlarının basamak değeri nedir ve rakamların sayı değeri nedir? Yani basamakların sayı ve basamak değerlerini söyleyelim şimdi. Basamak değeri denildiği zaman sayımız neredeyse oradaki değerini yazıyoruz. Bu ne demektir? Örnek veriyorum, dört yüz doksan sekiz sayısını verdiğinde aslında ben yüz milyonlar basamağına dört yazmam gerekiyor. Yani şuraya dört ile başladığımda yüz milyonlar dediği için yüz milyonda kaç tane sıfır varsa onu yazmam gerekiyor. O yüzden gelin tersten itibaren buraya gelelim, sayının büyüyüşünü görmüş olalım. Burada birler bölüğündeki basamaklarımızı yazarken, basamak değerlerini yazarken birler basamağındaki sayımı, yani beşi birler basamağında olduğu için olduğu gibi alıyorum. Çünkü buradaki değeri bunun beş çarpı bir. Onlar basamağındaki sayımı yazarken ise bunun yanına bir tane sıfır atıyorum. Yani aslında ben bu sayıyı on ile çarpıyorum, tamam mı? Yüzler basamağında aynı şekilde bu sefer yanına iki tane sıfır atıyorum. Yani her basamakta yukarı doğru gittikçe diyeyim, yani sayımız büyüdükçe bir tane sıfır ekleyerek devam ediyorsunuz. Tabi buradaki sayımızın hangi sayı olduğu önemli. Mesela burada bir var. Şuraya ne yazmam gerekiyor? yüz yazmam gerekiyor. Aynı şekilde devam ediyorum. üç yüz yirmi beş. O zaman buraya beşimizi yazıyoruz, ikimizi yazıyoruz ve üçümüzü yazıyoruz. Şimdi sıfırlarımıza bakalım. En son nerede kalmıştım? iki sıfır. Binde kaç tane sıfırımız var? üç tane sıfırımız var. O zaman buraya üç tane sıfır ekliyorum.
on binler basamağında dört tane sıfırımız var. Buraya dört tane sıfır ekliyorum. dört tane. Buraya da beş tane sıfır ekliyorum. beş tane sıfır ekliyoruz. beş tane. Evet. Milyonlar basamağına geldiğimizde altı tane sıfırımız var. Hangi sayımız var? sekiz var. O zaman şöyle yan yazayım sığmayacağı için. sekizde altı tane sıfır eklemem gerekiyor. Yani sekiz milyon olmuş oluyor. dokuzu yazdığımızda bu on milyonlar basamağında olduğu için yedi tane sıfır eklemem gerekiyor. üç, dört, beş, altı, yedi tane sıfır ekledim. yüz milyonlar basamağında da e, sıfır sayısını yine bir arttırarak devam ediyorum. Onu da yan yazalım şöyle. dörttü. yüz milyonda sekiz tane sıfırımızın olması gerekiyor. Yani ben buradaki sayıyı e, basamakların bulunduğu yere göre, basamak hangi basamaktaysa sayının yanına o kadar sıfır ekliyorum. Rakamların sayı değeri ne oluyor peki? Sayı değeri sen neysen olsun yani. Tamam, basamak değeri denildiği zaman bulunduğun basamağa göre değerin artıyor ama e, sayıların, rakamların sayı değeri denildiği zaman değişen herhangi bir şey olmuyor. Burada ben ne görüyorum mesela? Birler basamağında ne vardı? beş vardı. Yine beş. Sonra e, onlar basamağında beş vardı. Bu yine beş. Yüzler basamağında bir vardı. Yine bir. Yani ne görüyorsam onu yazıyorum. Dolayısıyla basamak değeriyle sayı değerini ayıran nokta burası. O zaman sayımı aynı şekilde devam ettiriyorum. Buraya beş yazıyorum, iki yazıyorum, üç yazıyorum. Milyonlar basamağına geldiğimde burada sekiz olduğunu görüyorum. sekizi yazdım, dokuzu yazdım ve dördü yazdım. Sayının okunuşu nedir denildiğinde bakın daha ayrıntılısını göreceğiz ama burada göstermiş olalım yine de. Sayının okunuşu şöyle. Geliyorsunuz buradaki en sonda milyonlar bakın dediği için sayımızı okurken de şuradaki sayının normal okunuşunu yaptım. dört yüz doksan sekiz dedim. Milyonlar bölüğünde olduğu için en sonu milyonla bitmesi gerekiyor. Yani ben buna dört yüz, dört yüz doksan sekiz milyon olarak bitiriyorum. Bakın milyon. dört yüz doksan sekiz milyon. Sonra geldim üç yüz yirmi beş. Hangi bölükte bu? bin. üç yüz yirmi beş bin diyorum. üç yüz yirmi beş bin. Son olarak da birler bölüğünde olduğu için birler bölüğünde olduğu gibi yazıyorum. yüz elli beş. yüz elli beş. Şimdi o zaman toparlayalım isterseniz bunu. Bakın burada madde madde yazdım ben sizin için. Ne diyoruz? Bölükleri oluştururken sağdan başlayarak üçerli gruplandırıyoruz. Üçerli gruplandırmamızın sebebini anlamışızdır. Çünkü üç tane yerimiz var. Birler, onlar, yüzler. Birler, onlar, yüzler. Böyle gidiyor. Tabi burada binler, on binler, yüz binler oluyor ama mantık olarak hepsinde aynı gidiyor. O yüzden her üçten sonra bir tane nokta atıyoruz diyebiliriz. Tamam mı? Üçerli gruplandırıyoruz. Bölüklerin okunuşlarında söylenmeyen basamak yerine sıfır yazılır.
İlerleyen örneklerde göreceğiz zaten, herhangi bir e, sayı yazmıyorsa orada e, okurken atlıyorsak yani oraya biz ne yazıyoruz? Sıfır yazıyoruz. Son olarak da bölükler arasında bir basamak kadar boşluk bırakılır. Bu yazarken birbirleriyle karışmasın diye veya siz oraya nokta da koyabilirsiniz. Peki geçiyorum. Şimdi buradaki sayıları okunuşlarını vermiş. Gelin bunların değerlerini yazalım karşılarına. İşin püf noktası şu. Şimdi on sekiz milyon diyor. Buradaki anahtar kelimemiz milyon. O zaman geliyorum ben milyonlar bölümünde on sekiz vardır diyorum gördüğünüz gibi. Sonra geliyorum dokuz bin. Anahtar kelimemiz burada bin. dokuz yazmamı istiyor bana burada. dokuzu yazıyorum. Sonra on altı. on altı zaten birler basam, birler bölüğünde olandan bahsediyor. on altı yazdık. Fakat bunu yazarken bizim aslında bölüklerimizde her seferinde üç tane sayı oluyordu. Ama ben bakıyorum burada üç tane sayı yok değil mi? Bazılarında iki tane var, bazılarında bir tane var. O zaman ben bunu üçe tamamlıyorum. Nasıl tamamlıyoruz? Burada gördüğünüz gibi normalde şunu yazabilirsin tabii ama bir anlamı olmadığı için gerek yok. Yani sıfır on sekiz gibi bir şey olmaz. Buradaki dokuz yerine bakın bunun önüne iki tane sıfır ekliyorum. Buna da aslında bir tane sıfır eklemiştim. Buna da bir tane sıfır eklemiştim. Bunu bu şekilde tamamlarsanız on sekiz milyon dokuz bin on altı sayısını elde ederiz. Bir tane daha örnek yapalım. Bakın beş yüz bin. Anahtar kelimemiz neydi? bin. O zaman ben geliyorum. Sadece binler bölüğünde sayı var demektir bu. Şuraya beş yüz yazıyorum. Bakın buradaki sayım benim beş yüz. Sonra kırk dokuz diyor. Demek ki birler bölüğünde de kırk dokuz var. Ben bunu toparlayıp düzgün şekilde yazarsam binler bölüğünde beş yüz binle bittiği için beş yüz bin kırk dokuz dediği için de buraya bir tane sıfır eklemem gerekiyor. Çünkü oradaki yüzler basamağıyla alakalı bir şey söylemedim ben. O olmayan basamak yerine sıfır yazmam gerekiyor. Yazdığım zaman da sıfır kırk dokuz şeklinde bunu tamamlamış oluyoruz. Yani beş yüz bin kırk dokuz sayısını bu şekilde düzenliyoruz. elli beş bin elli beş. Bakın yine ne var? bin var burada. O zaman buradaki elli beşi nereye getiriyorum ben? Binler bölüğünde şuraya yazıyorum. elli beş yazıyorum buraya. Daha sonra elli beş yazıyor. Geliyorum buraya elli beş yazıyorum. Şimdi elli beş bizim için sıkıntıdır. Samsunlularda elli beş uzatılır. Ben de uzatmış olabilirim. Kusura bakmayın. Şimdi buradaki basamaklarda, bölüklerde daha doğrusu basamaklarımızı üçerlemem gerekiyordu. O yüzden başlarına birer tane sıfır yazıyorum. Bakın buna gerek yok ama ben yine de mantığını oturtmanız için yazıyorum. Tamam. Buraya da yazdım. Şimdi sayının tamamını arasında herhangi bir boşluk e, şey kalmadan yazalım. elli beş, şuradaki sıfırın bir önemi olmadığı için elli beş, sıfır, elli beş şeklinde tamamladım. Şimdi bunu okursak da ne yapıyorduk? Üçerli geliyorum buraya. Bir boşluk bırakıyorum veya noktamı atıyorum. elli beş bin elli beş sayısını bu şekilde tamamlamış oluyorum. Tamam.
Geçiyorum o zaman. Benzer örnekler devam ediyor. Mesela bir sonrakine baktığımda yüz otuz iki bin diyor bakın. Buradaki bin kelimesi önemli bizim için. yüz otuz iki. Hangi bölükten bahsediyoruz biz burada? Binler bölüğünde. yüz otuz ikiyi geliyorum buraya yazıyorum. yüz otuz ikiyi yazıyorum. Daha sonra iki yüz yirmi sekiz. iki yüz yirmi sekiz sayısını da buraya yazıyorum. Şimdi bunda da üç tane var, bunda da üç tane var. O yüzden sayımda eklenecek herhangi bir şey yok. yüz otuz iki bin iki yüz yirmi sekiz sayısını yazmış olduk. Burayı tamamlayalım. doksan sekiz milyon. Bakın milyonu gördüğüm zaman bu milyonlar bölüğüne yerleşecek bir sayı. Milyonlar bölüğüne geliyorum. doksan sekiz yazıyorum. Buraya doksan sekiz. Sonra geldim yüz otuz altı bin. yüz otuz altı bin dediği için, binle bittiği için binler bölüğüne yüz otuz altı yazıyorum. yüz otuz altıyı yazdım. Sonra iki diyor. iki dediği için de birler bölüğüne iki yazıyorum. Buradaki eksik basamaklar, büyük olan basamakta sıfır eklemenize gerek yok en baştakine. Sonlardakilere üç üç olması için buralara eksik basamakların yerine sayılarımızı yazdık. O zaman en düzenli hali doksan sekiz milyon yüz otuz altı bin iki şeklinde düzenlenmiş halini yazıyoruz. Tamam. Peki geçelim. Benzer şekilde devam ettiği için bu sefer de okunuşlarını istiyor bizden. Bakın sayılarımızın öncelikle yerlerini belirleyelim burada. Yerlerini belirlersek okunuşları da bizim için rahat olur. Mesela burada ne demiş? yüz elli dördü gördüğünüz gibi üçerli gruplandırdığınızda üç üç geldiğinizde burada yüz elli dört milyonlar bölüğüne gelecek. Daha sonra sekiz binler bölüğüne gelecek. beş yüz otuz iki de birler bölüğüne gelecek. Bunu okurken de nasıl okuyacağız? Teker teker yazmayayım, çok zaman kaybetmeyelim. yüz elli dört milyon, çünkü milyonlar bölüğündeyiz biz. Daha sonra sekiz bin beş yüz otuz iki. Birler bölüğü için bir eklentiye gerek yok. O zaten en yalın hali düşünebilirsiniz. Buradaki sayıyı okuyalım. Mesela burada yüz kırk üçerli ayırdığımda yüz kırk sekiz olduğunu görüyorum. Şuraya yazalım. yüz kırk sekizimiz var. iki yüz kırk beşimiz var. Burada da birimiz var. Hatta sıfır sıfır bir şeklinde yazmamıza gerek yok. Burada da birimiz var. Şimdi ben bunu nasıl okuyacağım? yüz kırk sekiz milyon. Hangi basamak bölükteydi? Milyonlar bölümünde. yüz kırk sekiz milyon iki yüz kırk beş bin bir. Sadece bir. Olay bitiyor. Başka bir örnek alalım. Buradan karışık mesela şunu alalım. İki noktamızı attık. Burada milyonlar bölümünde hangi sayımız var? beş var. Geliyorum buraya beş yazıyorum. Daha sonra bakın bir var. İkisinde de bir var. Şimdi bunu okurken ne yapacağız? Hangi sayıyı görüyorum? beşi. Neredeyiz? Milyonlar bölümünde. beş milyon diyorum. bir bin diye okumayız biz bunu. Sadece bin diye okuruz, tamam mı? Ve son olarak da bir. Yani beş milyon bin bir şeklinde olayı bitiririz. Tamam. Yani hangi bölükteysek sayımızı okuduktan sonra o bölüğün adını söylüyoruz aslında. Milyonlar bölüğü dediği için milyonla bitiriyoruz. Binler dediği için binle bitiriyoruz diye düşünebilirsiniz. Biraz etkinlik yapalım bakalım.
Buradaki verilen sayıların bölüklere ayrılmasını söylemiş. Bakın uzun uzadıya yazmışlar sayımızı. Buradan bölüklere ayır demişler. Bölüklere ayırırken üçerli gruplandırıyorduk. O zaman üçüncü sayıya geldiğimizde şuraya bir tane nokta atabilirsin. Daha sonra buraya attım. Bu sayıyı okursanız da bir tanesini okuyalım. Diğerlerine gerek yok okumaya. Nereden başlıyorum? Milyonlar bölümünden iki yüz elli dört görüyorum. iki yüz elli dört milyon dört yüz elli sekiz bin üç yüz otuz üç şeklinde bu sayıyı okuyabiliriz. Diğerlerine de aynı şekilde noktalarımızı atalım. Bakın üçerli. Şuraya noktamızı attık. Sonra geldik. Her tarafa nokta atmaya başladık tabii. Şunu düzenleyelim. Şuraya bir noktamızı attık. Buraya da geldik bir nokta attık. Bundan sonra sayımızı okumamız. Noktalar kayıyor bu arada. Evet. Şunu şuraya kameraya atalım. Evet, şimdi oldu. Nereye geldik? yirmi beş var burada milyonlar bölümünde. yirmi beş milyon üç yüz altmış dört bin. Tamam. Diğerlerinde de aynı şekilde her üçten sonra bir tane nokta atarak bunları ayırabilirsiniz. Veya sayımızı şöyle de yapabiliriz. Bir sonrakini öyle yapalım mesela. Üçerli gruplandırdığımda tersten yazıyorum. altı yüz seksen beşi görüyorum. Buraya altı yüz seksen beşi yazdım. Daha sonra altı yüz seksen beşten sonra sonraki üç taneye bakarsam beş yüz elli sekiz var. Biraz aralık bırakıp beş yüz elli sekiz yazıyorum. Ve en sonunda da iki var. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Yani burada iki milyon beş yüz elli sekiz bin altı yüz seksen beş sayısı vardır diyebiliriz. Tamam. Buradaki örnekleri de şöyle bir geçelim. Benzer şekilde buradaki örneklerin sayısı ne kadar artarsa artsın çözüm mantığı asla değişmiyor. Siz üçerli gruplar halinde sayılarınızı ayırıyorsunuz. Peki bize verilen bölüklerin e, sayılarını yazın demiş. Yazalım. Ne vermiş bize mesela? Örneklerimiz önemli bizim için. Milyonlar bölüğünde beş yüz elli iki, birler bölüğünde bu e, dokuz yüz elli altı, birler bölüğünde de altı yüz kırk yedi var. Sıralamaya dikkat edin yalnız. Karışık şekilde verilenler var çünkü. Milyonlarla başladığı için hemen beş yüz elli iki yazıyorum. beş yüz elli iki. Daha sonra dokuz yüz elli altı demiş. dokuz yüz elli altı bin demiş. Yani dokuz yüz elli altıyı yazdım. Son olarak da altı yüz kırk yediyi yazdım. Bitirdim. Şimdi buradaki sıralamaya baktığımda binleri vermiş öncelikle bana. Ben burada en büyüğü arıyorum. En büyük kim var burada? Milyonlar var. Milyonlar bölümüne baktığımda üç yüz otuz üçü görüyorum. Hemen üç yüz otuz üç yazıyorum. Daha sonra binler gelmesi gerekiyordu. Binlerde elli altı var. elli altı olduğu için ne diyeceğiz? sıfır elli altı diyeceğiz. Neden? Çünkü orada bir tane sıfırımız olmazsa basamak eksik olur. Okurken de yazarken de yanlış yapmış oluruz. O zaman buraya sıfır elli altı yazıyorum. Son olarak da birler bölümünde de üç yüz yirmi beş var. Bunun yerine de üç yüz yirmi beşi yazdık. Tamam. Sayımız ne oldu? Okursanız da bunu milyonlar bölümünde üç yüz otuz üç var. üç yüz otuz üç milyon elli altı bin üç yüz yirmi beş şeklinde okunur. Son bir tane daha yapalım buradan.
Birler bölüğü, binler ve milyonlar. Yine tekrar söylüyorum, en büyükten başlamak zorundayım. Sırayı takip ediyorum. Milyonlarda altmış altı var. En büyük olduğu için bunu ikili olarak bırakabilirim. Yani sıfır altmış altı yazsam da sayının en başındaki sıfırların bir önemi yoktur çocuklar. O yüzden bunu yazmamıza gerek yok. Daha sonrakine geçiyorum. Bakın binler bölüğü var. Binler bölüğündekileri mutlaka ve birler bölüğündekileri mutlaka üç basamaklı hale getirmek zorundayım ben. O zaman bunlar üç basamaklı hale geldikten sonra kime geldim? Binler bölümünü yazacağım. sıfır yirmi iki var. Bunu yazdım. Son olarak da sıfır sıfır beş var. sıfır sıfır beş var. beş dedik, sekiz oldu bu gerçi. Evet, şunu düzeltelim. beş olarak yazıyoruz. Bu sayıyı okurken de nasıl okuyabiliriz yine? Hangi bölükte, hangi bölükteyse ona göre başlıyorum. altmış altı milyon yirmi iki bin beş şeklinde okuyabiliriz. Bunların daha detaylısını bir sonraki konuda zaten göreceğiz. Biz bu derste öncelikle basamak kavramı nedir, bölük kavramı nedir? Temel düzeyde bunları öğrenmeye çalıştık. Bu dersi burada bitiriyoruz. Daha fazla alıştırmalar, daha fazla örnekler var. Bunları da aynı benzer mantıkla tamamlayabiliriz. O zaman bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.